Sungu beldesinde ikamet etmekteyim ve bu çöpe en yakın evlerden birisinde ikamet ediyorum. Şimdi bu durduğumuz perspektifte hemen solumuzda TOKİ, onun altında şeker fabrikası, onun bitişiğinde kahraman dediklerimiz özel hareket binası, onun hemen yanında Ahmedi Hanı Parkı, onun hemen yanında Toprak Baba Parkı, onun yanında yeni özel hastanemiz yapılmaktadır inşaatı. Onun demir yolunun hemen bitişiğinde altında da YİBO var. Yani Yatılı Bölge Okulu var. Onun bitişiğinde Çepele var. Çok amaçlı lisemiz var. Onun hemen sağında Sungu İlköğretim Okulu vardır. Yani demek istediğim bu çöp tamamen yerleşim yerinin ortasında dökülmektedir ve hakikaten bu duman bize artık nefes alacak durum bırakmadı. Bizi zehirliyor. Öyle gün oluyor ki biz kapı pencereyi kapatıyoruz, gene dayanamıyoruz. Evi terk edip arabalarla gidiyoruz. O duman bertaraf edilip rüzgar bir tarafa savurduktan sonra evlerimize geliyoruz. Yani bu asırda bu çöpün burada dökülmesi ve insanlara böyle bir zarar verdirilmesi akıl, izan bunu kabul etmiyor ama maalesef yapılmaktadır. Görüyorsun ya.
Evet.
O karşı taraf böyle dümdüzdü. Su oradan döndü. Ovaya baktığımız zaman ve bu çöpün konumuna baktığımız zaman bir de coğrafi bilgilere dayanarak bunu söylüyorum. Şu duman meltem esintisi ovaya ve yere baskılayarak götürüyor. Bütün şu gördüğümüz önümüzdeki bu dumandan evde duramıyoruz. Kapı pencereleri şey diyoruz. Sonra şöyle baktığımız zaman var ya, bak bilgin olsun. Şurası TOKİ. Yani bilmiyorum mevcut ne kadardır. En azından gene 100-200 insan orada yaşamaktadır.